Ulan ne yapacağım ben ya? Beş kuruşsuz nereye gideceğim?
Kız, Rüya, neredesin sen öyle apar topar çıktın gittin?
Ay kusura bakmayın ya. Vallahi çok acil bir işim çıktı da gitmek zorunda kaldım. Siz ne yaptınız? Bitti mi çekim?
Bitti bitti bitti. Ay o yüzden aradım zaten. Abla şunları göster. <laughs> Ay şunlara bak, şunlara bak.
Onlar ne öyle ya?
Ya işte kazandığımızla şey yaptık, bozdurduk onların hepsini, parayı çektik bankadan, altın aldık.
Altın aldık.
Nasıl ama çok iyi düşünmemiş miyiz ya? Kız, hadi sen de gel artık. O kadar menajerliğimizi yaptın yani. Ha?
Ee, Gülcan ablalardayız, oturuyoruz, çay içeriz. Gel hadi gel.
Hadi.
Tamam tamam, konum atın geliyorum.
Tamam atıyoruz hadi.
Sen şey yap. Allah'ını seversen. Ay şunların güzelliğine bak. Allah, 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 Allah.
Ya abla ya.
Şunun sese bak ya.
Ağır bir de.
Ha, ya ben hayatımda böyle güzel bir ses duymadım ya.
Hakikaten çok güzel, huzur doluyor içim. <laughs> Ay Rüya, vallahi çok sağ ol kız. Sen demesen biz bir milyona tamamdık. Yani öyle sepetleyeceklerdi bizi. İyi ki varsın, iyi ki söyledin ya.
Ne kadar altın var şimdi burada?
Bir şey değil canım. elli altıncık.
elli de bende var.
<laughs> Al canım, al. Al bakalım. Bu da senin menajerlik hakkın. Al bakalım.
Ha. Ben de şöyle takdim edeyim. Bozdur bozdur harca.
Ya siz ne kadar düşüncelisiniz ya. Ama hiç gerek yoktu yani. Biz bir aile olduk sonuçta. Ben severek yardım ettim size.
Ay şunun tatlılığına bakar mısın ya? Ay canım benim ya. Ay biz var ya böyle üç eltiş. Çok güzel daha işler yaparız yani.
Ay abla. Esneyip durma, beni de esnetiyorsun ya.
Bir ağırlık çöktü bana.
Ay ben de hiç iyi değilim. Ay kapatamıyorum ağzımı. Ay. Ay gidiyor.
Ay Rüya sen bize ne yaptın ya? Of.
Bye bye. E nihayet canım. Bir an ilaç etki göstermeyecek sandım vallahi.
Kız Rüya nerede kaldın? Rize'den mi getiriyorsun çayları?
Yardım lazım mı?
Yok yok. Geliyorum şimdi.
Tamamdır. Hadi bakalım. Şunlar içinde şöyle güzelce bir uyuyun. Evet, çaylar da geldi.
Ha.
Ay sağ ol canım.
Buyurun.
Hangi? Şu açık gibi. Ver canım. Ay.
Oh be vallahi. Kız şu gelinimiz de pek hamarat çıktı ha. Bak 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 sen.
Hmm. Kız abla biz bunu üzüm üzüme baka baka kararır. İki günde yine kendimize benzetiriz.
Kız Allah senin iyiliğini versin. Bayıldım vallahi.
Ay çok güzel. Tam demi çok iyi olmuş.
Ay.
Afiyet olsun.
Ah.
Alayım şunu. Şunu da alayım. Heh. Ay ama kıyamadım size be. Hadi. Bu da benden size hediye olsun. Bu da uğur olsun. Artık bozdur bozdur harcarsınız kız eltişler. Tatlı rüyalar.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.